Allah içinde bulunduğumuz vakti kıymetini bilmeyi ve rızasına uygun bir şekilde kullanmayı nasip eylesin. Artık Recep ayının gelişiyle Ramazan'a bir adım daha yaklaştık ve 3 aylara girmiş bulunduk. Malumunuz sevgili Peygamberimiz yılın 9 ayında yapmadığı ama Recep ayı ile birlikte yapmaya başladığı bir dua var. Hepiniz biliyorsunuz. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda bereketli kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Bu duayı Peygamberimiz Recep ve Şaban aylarına ulaşınca sıklıkla yapıyordu. Biz de yapmalıyız. Muhterem Müslümanlar, asıl hedef Ramazan'a ulaşmak ama Ramazan Kur'an ayı. Onun için bu aylarda Kur'an'la olan ilişkimizi arttırmamız lazım. Daha fazla Kur'an'la birlikte olmaya, okumaya, anlamaya çalışmaya, okuduklarımızla, anladıklarımızla amel etmeye çalışmamız lazım. Rabbim hepimizi bu konuda muvaffak eylesin. 2 hafta önceki dersimizde Nebe suresinin 1 ile 5. ayetlerini burada konuşmuştuk. Şimdi vakit imkan verdiğince, Rabbimizin takdir ettiğince inşallah kalan 6. 7. ayetlerden ne kadar gücümüz yeterse onları konuşacağız. Allah Teala Nebe suresinin 6. ayetinde şöyle buyuruyor. Elem nec'alil arda mihaden. Biz yer küreyi, yeryüzünü mihaden, bir döşek, bir sergi yapmadık mı? Vel cibale evtaden, ve dağları da bir kazık olarak yerleştirmedik mi? Muhterem Müslümanlar, Nebe suresinin ilk 5 ayetinde Allah Teala müşriklerin kendi arasında kıyameti sorguladığını bize haber veriyor. Amme yetesâelûn, amme yetesâelûn anin nebe'il azîm. O büyük haberden soruyorlar, yani kıyametten. Allah Teala bu soruşturmayı anlattıktan sonra şimdi kevni ayetler diye yer kürede Allah Teala'nın kudret ve kuvvetinin göstergesi olarak icra etmiş olduğu fiillerden bizim görebileceklerimizi bize hatırlatıyor. Ve buyuruyor ki, yeryüzünü bir sergi, bir döşek yapmadık mı? Yani ne demek? İnsanoğlu hayatını rahat sürebilsin diye, geçimini sağlayabilsin diye yeryüzünü insan hayatının ve diğer canlıların yaşayabileceği bir mekan haline getirmedik mi? Yani bunu görmüyor musunuz? Bakın şu yeryüzü, yani kıtalar suların üstünde yüzüyor. Dağlar var, ovalar var, şehirler kuruyor insanlar, medeniyetler inşa ediyorlar. Bunu bir düşünün diyor Allah Teala. Vel cibale evtada, ve dağları da bir kazık gibi yeryüzü o suların üstünde, yani biliyorsunuz dünyanın 3'te 2'si ya da 4'te 3'ü sularla kaplı. İşte okyanuslar var, Hint okyanusu, Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu. Bu okyanusların üzerinde, denizlerin, nehirlerin üzerinde yer küre duruyor. Ve bunları diyor kazıklarla, yani kazık ki onlar dağlardır, onlarla sabit halde kıldık. Aslında Allah dağları koymadan da yer küreyi sabit tutabilirdi. Buna gücü yeter. Gücü yetmediği için dağları koymadı. İnsanoğlunun bir şeyler öğretmek için. Yani bir şey yapmak istiyorsanız, bir çadır dikmek istiyorsanız ona bir direk koymanız lazım. İnsana bir fikir veriyor Allah Teala. Şu koca kubbeyi havada tutmak istiyorsan şu fil ayaklarını koyman lazım. Bunlara fil ayağı deniyor malumunuz. Bunlar olmadan durmaz. Direkler olmadan çatılar ayakta durmaz. Ki Allah çatısız, çatıyı direksiz de ayakta tutar. Nitekim gökyüzünü direksiz olarak Allah Teala çatı gibi üstümüzde tutuyor. İşte insanoğlu bunu düşünmeli. Rabbimizin gücünü, kudretini, kuvvetini anlamaya çalışmalı ve kulluğunun aczinin idrakinde olmalı ve kulluk vazifelerini yerine getirmeli. İnsanoğlunu diğer canlılardan, hayvanlardan, bitkilerden ayıran özellik nedir? Aklıdır. Akıl ne işe yarar? İnsanı Allah'ın rızasına götürmekte etkin bir rol üstlenir. İşte insan aklını kötülüğe değil, iyiliğe, şerre değil, hayra, şeytanın ve onların adamlarının isteklerine göre değil, Allah'ın ve peygamberlerin gösterdiği yola gitmek için kullanmalıdır. Allah Teala buna Kur'an'da vurgu yapıyor.
Ve diyor ki efela tetefekkerun, efela ta'kilun. Hep düşünmüyor musunuz, tefekkür etmiyor musunuz diye Allah Teala bize bir şeyler hatırlatıyor. Yani düşünün, tefekkür edin, yaşadığınız kainatın nasıl bir düzen içerisinde olduğunun idrakine varın. Ki kulluğunuzu anlayın, algılayın, eksiklerinizi görün diye Rabbimiz bize ikazda bulunuyor. Muhterem Müslümanlar, Allah Teala Hazretleri kıyamet yaklaştığında yeryüzünde neler olacağını söylüyor. Bakın ve diyor ki Taha suresi 105. ayette وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana dağların kıyamet günü halini soruyorlar. فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. De ki Rabbim onları toz gibi savuracak. Kıyamet geldiğinde o yüce dağlar toz olup savrulacak ve yer küre dümdüz bir hale gelecek. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا. Onların yerleri dümdüz olacak, boş bir alan halini alacak yer küre, yeryüzü. İşte Allah Teala o günde dağlar olmadan yeryüzünü dümdüz halde tutacak. Ama bugün kıyamet gününe kadar imtihan gereği sebepler alemi kılmış. Her birimizi annesiz babasız da yaratabilirdi. Bulutlar olmadan yağmur, kar da yağdırabilirdi. Herkesi olduğu yerden de doyurabilirdi. Gücü yetmez değil Allah'ın, gücü yeter. Ama bu kainat sebepler alemidir. Her şey bir sebebe bina kılınmıştır. İşte akrabalık bağları olmuştur. İnsan olarak hepimiz anneden babadan dünyaya geliyoruz. Ki annesiz babasız yaratılan da var. Hazreti Adem Aleyhisselam. Babasız yaratılan var. Hazreti İsa Aleyhisselam. Annesiz yaratılan var. Kim? Havva anamız. Değil mi? Adem Aleyhisselam hem annesiz hem babasız. Nereden yaratıldı Havva annemiz? Adem babamızın kaburga kemiğinden. Onun da anası yok. Allah yoku var edebilecek güçte. Buna inanmıyorsak imanımız tehlikeye girer. Muhterem Müslümanlar, hatırlarsınız pandemi günlerinden önce Türkiye'de bir ara organ nakli üzerinden yüz nakli, el nakli konuşulmuştu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Günlerce doktorlarımızın başarısı konuşuldu. Haklılar mı konuşulmakta? Haklılar tabii ki. Hak ediyorlar, çalıştılar, bir şey başardılar. Allah tüm çalışan kardeşlerimize muvaffakiyet nasip eylesin. Muhterem Müslümanlar, o doktorlar takdir edildi. Ne yaptılar? Bir insandan bir yüz aldılar, başka birine naklettiler. Birinden bir organ aldılar, birine naklettiler. Takdir edildiler. İnsanoğlu bunu takdir ediyor. Peki o yüzü sıfırdan yaratanı niye takdir etmiyor? Niye takdir etmiyor? Yani o doktor onu sıfırdan yapmadı ki. Ama Allah onu sıfırdan yaptı. Hem de eşi yok onun, benzeri yok yani. Hepimiz farklı özelliklere sahibiz. Bir fabrikasyon ürünü değiliz biz. Bir fabrikasyon değiliz. Şimdi şu rahle bir plastik. Bunun bir fabrikası var. Bunun kalıbını çıkartıyorlar. Makineye veriyorlar. Usta geliyor gidiyor, arada bakıyor makineye. Var mı bir pürüz? Çalışıyor mu? Çalışıyor. Bundan binlerce üretiyorlar saatte. Ama hepsi aynı. Birebir benziyor. Ama insanoğlu öyle değil. Allah kalıbı oluşturup fabrikasyon misali yaratmıyor. Herkesi ayrı ayrı yaratıyor. Göz renginden saç rengine, teninin renginden ter kokusuna kadar affedersiniz, herkesi ayrı yaratıyor. Hatta tek yumurta ikizi olan çocuklar bile belli konularda birbirinde benzemiyor. İkizler bile benzemiyor. Ne buyuruyor Allah? Bela kadirine ala en nusevviye benane. Şu parmak izleri var ya, parmak izleri. Eskiden çok meşhurdu biliyorsunuz. Yaşı müsait olanlar çok iyi bilir. İmza atmayı bilemeyenler, imza atamayanlar, okuma yazması olmayanlar parmak basarlardı. Niye? Çünkü parmak izleri kişinin kendine özeldir. Ne annesine benzer, ne babasına, ne kardeşine, ne çocuğuna. Hiç kimseye benzemez. Bu sanatı icra eden sanatkar kim? Kim bu? Kendi kendine mi var olmuş? Elbette değil. İşte bunların hepsini yapan Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tek olan Allah'tır. Çünkü o halakas semavati vel arda ve ma beynehuma.
Gökleri yaratan, yeri yaratan ve bunlar arasında ne kadar varlık anlamında şey varsa hepsini yaratan O'dur. O fatırdır, baridir, yoktan var eder. Muhterem Müslümanlar, işte Allah Teala Hazretleri kıyamet hakkında Nebe suresinin ilk 5 ayetinde soruşturan o müşriklerin durumunu bize haber verdikten sonra kendi güç ve kudretini anlatıyor. Diyor ki, Elem nec'alil arza mihaden, şu yeryüzünü bir döşek gibi yapmadık mı? Binalar yapıyorsunuz, şehirler kuruyorsunuz, orada geçiminizi sağlıyorsunuz, tarım yapıyorsunuz, sanayi kuruyorsunuz, her türlü imkanı yerine getiriyorsunuz. Vel cibale evtada, ve dağları böyle bir kazık misali dikmedik. Ve halaknâkum ezvâca, ve sizi çift çift yarattık. Çift çift. Her erkeğin bir dişisi var. Her erkek için bir kadın. Her hayvanın bir dişisi var. Bitkilerin bile öyle. Bitkilerin bile öyle. Bunu da biz yaptık diyor. Bunu da biz yaptık. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا. Ve uykunuzu sizin için bir istirahat yaptık, bir dinlenme yaptık. Uyku. Tüm mahlukatın ona ihtiyacı var. Ama Allah'ın ihtiyacı yok. İşte uykuyu düşünse insan, alnını secdeye götürmesi için yeter. Niye? O krallar, o zalimler hepsi uykuya muhtaç. Hayvanlar, her varlık uykuya muhtaç. Ama hani Ayetel Kürsi'de var ya, la te'huzuhu sinetun ve la nevmun. Allah Teala ne uyur ne uyuklar. İnsanoğlu şöyle biraz yorgun düştü mü hemen kafası eğilir, gözleri kapanır. Gücü yetmez kendisini tutmaya. Bir gün tuttu, iki gün tuttu. Ne olacak sonra? Düşer, bayılır, bir yerde uyuyakalır. Ama Allah öyle değil. Her an uyanık. Ne uyku gelir ona ne de uyuklama. Muhterem Müslümanlar, niye Allah'ı anlatıyoruz? Hani denmiş ya, men arafe nefse fekad arafe rabbe. Kendini tanıyan Rabbini tanır. İnsanoğlu kendini görecek, kainatı izleyecek, temaşa edecek. Sonra ne olacak? Bu güzel sistemi, bu kainata kuranı düşünecek, Rabbini tanıyacak. Rabbini tanıdı mı ne olacak? Kulluğunun idrakinde olacak.
Ama kulluğun idrakinde olmak kolay bir şey değil. Bir fiil gerektiriyor, bir eylem gerektiriyor. Nedir o eylem? Önce düşünmek, akletmek. İşte onun için Allah'ın muhatabı olmanın İslam'da üç şartı vardır. Nedir onlar? Bir, akil olmak, akıllı olmak. Namazla, oruçla, zekatla, haçla muhatap olabilmek için önce akıllı olmak lazım. Sonra baliğ olmak lazım. Buluğ çağına ermek lazım. Sonra Müslüman olmak lazım. Bakın akıl en başta geliyor. Akıl en başta geliyor. En önemli nimetlerden bir tanesi. Bunu niçin kullanmalı insan? Rabbimizi tanımak ve kulluğunu yapmak için kullanmalı. Bunu bilirse, Rabbini tanırsa ne olur? Dünyanın gelip geçici olduğunun farkında olur. Burada kalacakmış gibi yaşamaz. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, sahabe-i kiramın önde gelen zatlarından birine, Hazreti Abdullah radıyallahu anhuma, babası da bir sahabi, hepinizin tanıdığı bir sahabi aslında. Muhterem Müslümanlar, onun omzundan tutuyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve ona bir cümle kullanıyor. Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Peygamberimizin eşi Hafsa anneciğimizin kardeşi. Tutuyor onun omzundan. Ya Abdullah, ey Abdullah, kün fit dünya keenneke garibun. Dünyada bir garip gibi ol. Ev abiru sebilin, yahut bir yolcu gibi ol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendini tanımlarken buyuruyor ki bir hadisi şerifinde, Aziz Allah Celle ve Ala, ben diyor dünyada aynı şöyleyim. Bir yolcu bir ağacın gölgesine gelmiş, orada istirahat ediyor ve oradan ne yapacak? Yoluna devam edecek. İşte ben böyleyim diyor. Muhterem Müslümanlar, bu dünyada kimse kalıcı değil. Olmadı, olmayacaktır. Dünyanın süsü, pembeliği, tatlılığı, yeşilliği, güzelliği bizi aldatmaz. Ölümün nerede, ne zaman, nasıl geleceğini bilmiyoruz. Hazırlıklı olalım. Dün cenaze namazını kıldığımız insanlarla ya da bugün kılacağımız insanlarla belki bir gün önce, birkaç gün önce çay ocağında çay içiyor, evde sohbet ediyor. Yarın bizler de o musallaya geleceğiz. Bunun idrakinde olalım.
Hayatımızı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı ölçülerle yaşamaya çalışalım. Bakın o nasıl birisiydi? Hayatının son 10 yılı Medine döneminde Medine Devleti'nin başkanıydı. Savaşların bir numaralı kazananıydı. Dünyanın en güzel nimetleri önüne seriliyordu. Makam desen vardı, şöhret desen vardı. Mısır'dan Bizans'a, İran'a, Çin'e kadar, Hindistan'a kadar herkes onu konuşuyordu. Ama o hiçbir zaman bu şöhretin, bu nimetlerin sarhoşluğuna kapılmadı. Biz de elimizdeki sahip olduğumuz nimetlerin sarhoşluğuyla gözümüz dönmemeli. Elimizdeki nimetlerin geçici olduğunu, Allah Teala tarafından bir imtihan olarak verildiğini unutmayalım. Eğer bir siyasiysek bir gün bu bizim elimizden gideceğini bilelim. Eğer bir yerde bir makam sahibiysek bunun bir takım niteliklerden dolayı bize verildiğini bilelim. Eğer bu bir malsa Allah bunu bizi bununla sınayacağını bilelim. Eğer Allah bize bir evlat verdiyse bunun bir nimet olduğunu ve bir imtihan vesilesi olduğunun idrakinde olalım. Muhterem Müslümanlar, aldığımız nefes, ağzımıza attığımız her lokma, içtiğimiz her damla su hesabı sorulacak nimettir. Eğer bu nimetlerden istifade edip kulluğumuzu yerine getirirsek bu nimetler hakkı verilmiş nimetler olur. Ama bu nimetlerden edindiğimiz enerjiyle harama, günaha, sapkınlığa yönelirsek o zaman hepsini israf etmiş, Allah'ın karşısında nankör birer kul olmuş oluruz. Tekasür suresinde Rabbimiz ne buyuruyor? ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra tüm nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Ama kim hesaba çekilecek? Herkes. Birileri hesabı kolay verecek. Kim onlar? Bu nimetlerin kadru kıymetini bilip kulluğunu hakkıyla yerine getirmeye çalışanlar. Dilinden hamdi, şükrü, tesbihi düşürmeyenler, kazancına haramı bulaştırmayanlar, gayrimeşru yollardan mal edinmeyenler, helal bir yuva kuranlar Allah'ın izniyle düzgün bir şekilde bunun hesabını verecektir. Rabbim hepimizi rızasına uygun ameller yapma konusunda muvaffak eylesin inşallah. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalar ihsan eylesin. Dertlerine devalar ihsan eylesin. Borçlu kullarına da helalinden borçlarını ödeyebilecek maddi genişlik ikram eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı gönderden indirmesin. Ezanlarımızı dindirmesin. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, devletimizi, ümmetimizi her türlü tehlikelerden emin eylesin. Harici ve dahili düşmanlarımızı bertaraf eylesin. Karada, havada, denizde, sınır içinde, sınır ötesinde operasyonda olan tüm kardeşlerimize muvaffakiyet ve muzafferiyet nasip eylesin. Gününüz bereketli olsun. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Ağzına sağlık.
Allah sizden razı olsun.